Muaz bin Cebel, Muaz bin Cebel Hazretlerinden rivayet edilen hadis-i şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Yattali'ullahu tebâreke ve teâlâ ilâ halqi fî leyleti nisfin şaban. Allah tebâreke ve teâlâ Şaban'ın on beşinci gecesinde bütün mahlukatına tecelli eder. Yarınki gecede bütün mahlukatına özel bir nazar, rahmet nazarıyla böyle bakar. Feyazuru li cemî'i halqi, bütün mahlukatını bağışlar. Toptan affı mağfiret olacak. İlla müstesnalar var. Li müşrikin, şirk koşanlar, ev müşahinin, müşahin olanlar, küs duranlar, ehl-i sünnet dışı inanca sahip olanlar falan. Şimdi bunlara kısaca birkaç hadis-i şerif rivayet edeyim. Sonra maddeleri zikrederim. Ayşe radıyallahu teala anha'dan rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Etani Cebrail aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam bana geldi. Fekâle hâdî leyletün nisfu min Şaban. Bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir buyurdu. Yani yarınki gece için. Ve lillâhi fîhâ mutekâhu minen nâri ve adedi şuûri ganemi kelbin. Allah'ın bu gece cehennemden beraat alacak azatlıları olacak. Ne kadar? Kelp kabilesinin koyun sürülerinin kılları kadar. Ve lâ yanzurullahu fîhâ. Ama Allah Teala bu gece nazar etmeyecek. Tecelli etmeyecek. Rahmet nazarıyla bakmayacak. İlâ müşrikin, şirk koşanlara. Ve lâ ilâ müşâhin, küs duranlara. Ve lâ ilâ kâti'i rahim, akrabasıyla ilişkiyi koparanlara. Ve lâ ilâ müsbil, kibir için elbise giyip yerden çürütenlere. Ve lâ ilâ akli valide, ana babasına isyan edenlere, karşı gelenlere. Ve lâ ilâ mudminil hamr, içki içmeye devam edenlere. Hemen tevbe etmek lazım. Bu mübarek cuma gecesinde dersimizin sonunda bir tevbe edeceğiz inşallah. Ve bir daha yapmamak üzere inşallah. Evet. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Yattali'ullahu azze ve celle ilâ halqi leylete nisfu min Şaban. Şaban'ın yarı gecesinde Allah Teala bütün mahlukatına tecelli buyurur. Feyanguru li'ibâdî illesneyn. İki kişi dışında hepsini affeder. Müşâhinin ve katili nefs. Birisi küs duran, ehl-i sünnet dışı inanç taşıyan, bir de adam öldüren. Adam öldüren cani ve katiller affolmayacak. Ebu Te'alebet el-Huşeni radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ kâne leyletü nisfu min şa'bân ittala'allahu ilâ kalbi. Bak ne kadar çok hadis var. Şaban'ın yarı gecesi olduğu zaman Allah Teala umumi bir toptan tecelli Kabe'ye nazar ediyor. Kabe'den doğru bütün Müslümanlara, tüm kullarını bağışlıyor. Feğfiru lil müminin, inananları, kafirlere af yok. İnananları affeder ve yumli lil kafirin, kafirlere de iman edince ya da cehenneme gidinceye kadar müsaade verir.
Ya iman etsinler ya ölürlerse cehenneme girecekler. Ve yed'u ehlel hıkdi bihıkdihim hattâ yed'u. İçinde kin tutan, Müslüman kardeşine nefret tutan ve küs duran kişileri de buyurur ki bunları affetmeyin. Böyle bırakın bunları. Bir şeylerini de kabul etmeyin. Ne zaman bu kindarlığı bırakıp da Müslümanlarla barışırlarsa, ehli sünnetle kaynaşırlarsa o vakit affedecek. Osman İbni Ebi As radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah buyurur sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ kâne leyletün nısfı min Şaban, Şaban on beşinci gecesi olduğu zaman nâdâ münâdin, gökten bir münadi nida eder. Helmi müstağfirin fağfir aleyh. Allah Teala tarafından. Bağışlanmak isteyen var mı? Onu affedeceğim. Helmi sâli fe'utiye. Bir şey isteyen var mı? Ona vereceğim. Ne istiyorsa. Felâ yes'elu ahadun şeyen illâ u'tiye. Kim Allah'tan ne dilerse mutlaka verilecek yarın. Yarınki gece. İlla zâniyetun biferciha, tenasül uzvuyla zina eden kadın veya erkek. Tenasül uzvuyla niye diyor? Gözlerin zinası bakmaktır. Ellerin zinası tutmaktır. Ayakların zinası o yola adım atmaktır. Ama onlar beraat gecesi affa mani olacak büyük günahlardan değildir. Ama tenasül uzvuyla yapılan esas zina var ise ev müşrikü bir de şirk koşanlar duaları kabul olmayacaktır. Nevfel Bikali radıyallahu anh rivayet ediyor. Hazreti Ali Efendimiz Beraat gecesinde evinden çıktı, devamlı göğe bakıyordu. Dışarı çıkıyordu, göğe bakıyordu. Çok çıktı girdi, çıktı girdi. Buyurdu ki inne Davud aleyhisselam harace zâte leyle fî misli hâzihis-sâ'a. Davud aleyhisselam Şaban ayının on beşinci gecesi aynı benim e, dışarı çıkıp semaya baktığım bir saatte böylece çıktı. Davud aleyhisselam'dan nereden haberi var? Resulullah öyle. Sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale buyurdu ki Davud aleyhisselam İnne hâzihis sâ'ate mâ de'allâhu ahadun illâ câbe ve lestagfarahu ahadun fî hâzihil leyle illâ gufira leh. Beraat gecesinde teheccüd vaktinde zaten artık yarın ezan, akşam ezanı, güneş batar batmaz tecelli başlar. Başka zaman seher vakti neyse Beraat gecesi akşam ezanından sonra seher vaktidir tümü. Bu gecede kim dua ederse mutlaka Allah Teala icabet eder. Kim bağışlanmak isterse Allah onu affeder. Ama mâlem yekun aşşâran, aşşar değilse, Aşar kimdir bunları anlatacağım. Ev sahiren sihirbaz, sahir değil. Ev şairen şair, ev kahinen kahin, ev arifen, ev şurtiyen, ev cabiyen. Bunlar arif, şurti, cabi. Efendim bunların hepsinin nesi var? Manaları var. Ev sahibe kübe, efendim, ev urtube, işte davulcu, zurnacı neyse tamburcu falan. Allahümme Rabbe Davud, ey Davud'un Rabbi olan Allah, İğfir limen de'ake fî hâzihil leyle, bu gecede sana dua edenlerin hepsini bağışla. Yarınki gece Davud Aleyhisselam'ın peygamber duası var. Kim dua ederse yarın gece peygamber duası almış. Bu gece dua edeni affet diyor. Yani peygamber, bütün peygamberlerin duası müstecaptır. Ve limen istağfarake fiyâ. Beraat gecesinde sana kim dua ederse affet, senden kim bağışlanmak isterse onu bağışla. Onun için yarın gece Allah'ın izniyle affı mağfiret coşacak ve taşacak. Şimdi kalan dakikalarımızda ezana az bir zaman kaldı. Ben şimdi bu maddeleri kısaca söyleyeceğim. Ta ki bunların hepsinden af isteyeceğiz. İzaha çalışacağız. Şaban Şerif Risalesi'nde, tabi bu Risaleyi şimdiden elinizde bulunsun. Yarınki gecede lazım olacak duaları, zikirleri, amelleri var ama onları yarın anlatacağız. Şimdi onları tamamını anlatamayız. Şirk, Allah'a ortak koşmak, imansızlık, kafirlik. Bu Allah'ın affetmeyeceğini bildirdiği tek günah. Şirkin dışındaki bütün günahları affedebilir mi? Ama şirki affet, affeder mi? Etmez. Niye? İnne Allah lâ yaghfiru en yüşreke bih. Kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Buna karar vermiş. Allah kimse zorla bir iş yaptıramaz ama kararı böyle. Ve yaghfiru mâ dûne zâlik. Şirkin dışındakileri bağışlar. Limen yeşâ diledikleri için. Tevbe eder, ederse kabul eder. Bazısını tevbesini de affeder. O başka. O onun bileceği iş. Ama şirki bağışlamak. İnnehu men yüşrik billah. Kim Allah'a ortak koşarsa, bu kimin sözü? Kur'an-ı Kerim'de. Fakat kimin sözü? İsa Aleyhisselam'ın sözü. İsa Aleyhisselam diyor ki İsrailoğullarına, Yahudilere kim Allah'a ortak koşarsa fakat harramallahu aleyhi cennet, Allah ona cenneti haram kılmıştır. Onlar da ne yapmışlar? Uzeyr Allah'ın oğlu demişler. Sonra İsa Aleyhisselam'ın ümmeti de İsa Allah'ın oğlu dediler. Böylece Allah'a ortak koştukları için cennet ne oldu onlara? Haram oldu. Ve mevâ nâr, gideceği yer ateştir. Tam da İsa Aleyhisselam söylüyor bunu ya. Hala Yahudi Hristiyanları cennete sokmaya uğraşan hocalar var. Bu hocalar da ne oldular? Şirke düştüler.
Çünkü İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Vel musaddiku lid-dineyni minel şirki. Hem Hristiyanlık hem Müslümanlık ikisi birden olur, ikisiyle de amel edilebilir diyen adam şirk ehlindendir. İki dine bir anda doğru diyen müşriktir. Şimdi bunlar ne diyorlar? Hem Hristiyan hem Müslüman olur diyorlar. Bu diyalogçuların bir kısmı. Bunlar şirke düşmüş oluyorlar. Şimdi şirkin izahları. Bir var ki evvelce Müslüman iken sonra dinden çıkanlar vardır. Bunlara ne denir? Mürted. Kur'an'ın şu ayetine ben inanmıyorum der, şunu der, bunu der, böyle mürted olur. Yapılması veya terk edilmesi haram olduğu konusunda icma, alimler